Arkadaşlar merhaba, hepiniz Drakin Game'in yeni videosuna hoş geldiniz. Ben Cem Gambler. Bildiğiniz gibi ayın yirmi yedisinde, yirmi yedi Mart'ta sorunsuz bir şekilde açıldık ve oyuna yeniliklerimizi, patchlerimizi getirmeye devam ediyoruz. Bugün de yine bu yenilikler, yeniliklerden bir tanesi olan Slave Merchant'ı, yani köle sistemini tanıtacağım. Köle sistemi nedir? Aynı Auto Mining gibi arkadaşlar. E, sizin yerinize e, Auto Mining nasıl maden yapıyorsa sizin yerinize siz oyunda olmadığınızda bile pazar yapan bir e, kölenizdir arkadaşlar. Nasıl kullanılır? Bunların hepsini bu videoda detaylı bir şekilde açıklayacağız. Üzerimde görmüş olduğunuz bu Slave Merchant, yani köle sisteminin scroll'unu P U S'tan üç Nisan Cuma günü sadece yirmi dokuz K C karşılığında temin edebileceksiniz arkadaşlar. Sizin yerinize oyunun izin verdiği bölgelerde, yani E M C, Luferson, Maradon gibi bölgelerde, Eslant gibi bölgelerde e, köle pazarını sizin yerinize pazar yapacak arkadaşlar. Nasıl kullanılır'a gelince skill bar'a şu şekilde koyuyorsunuz. Onlu scroll'lar halinde alınıyor bunlar bu arada. yirmi dokuz K C karşılığında alınıyor ve her biri bir saatlik etkisi var. Şöyle basalım. Sağ üstte görmüş olduğunuz gibi aynı auto mining gibi bir e, seçenek çıkıyor. Slave Merchant'ının ne kadar süre kaldığı yazıyor burada da. Bu şekilde bastıkça iki saat, üç saat, dört saat onlu scroll'u basalım. on saatlik bir Slave Merchant'ımız var. Pazarını nasıl kurulu, kuruyoruz? Bu sisteme gelince bu trade'den e, yine normal pazar kurar gibi e, herhangi bir itemimizi ben şöyle birkaç tane item hazırladım sizin için. Örneğin şu şekilde e, biraz fazla oldu bu. Bir tane kuralım. Örneğin şu şekilde yüz K'ya koyalım. Normal pazar kurar gibi yine şunu da on tane koyalım bunlardan. Normal pazar kurar gibi yalnız alt tarafta Slave Merchant seçeneğine tıklayarak kuruyorsunuz. Pazarı bu şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Pazarı kendi pazarınızı açmadan da şu şekilde içeride hangi itemin hangi coin'e koyulduğunu hepsini burada görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bunu nasıl bozacağız kısmına gelirse e, şu seçeneğe yine tıklıyoruz. Pazar koyulduğumuzda burada gösteriyor hepsi. Close'a basıyoruz. Şöyle P M'i açayım ben. Videoda olduğum için P M'i kapatmıştım. Şöyle Confirm'e basıyoruz. Slave'imiz bize şu şekilde P M atıyor arkadaşlar. Diyor ki e, bu koyduğunuz itemler inventörünüze tekrardan geri gönderildi şeklinde sağ altta da görüyoruz. Bu ve bunun gibi e, güncelleştirmelerden, yeniliklerden haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ayrıca D L'deki yayınlarımıza da sürpriz çekilişler için katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.